Meclisten yasa çıktı. Yani bundan sonra Cumhurbaşkanı'nın onaylaması ve resmi gazetede yayımlanırsa, yayınlanacak büyük ihtimal önümüzdeki hafta ve vergi indirimli emeklilik olmayacak. Yani bir kişinin işte birkaç rahatsızlığı var, elinde de yüzde doksan rapor var. Yüzde doksan oranlı rapor var. O yüzde doksan oranlı raporla emekli etmeyecekler. Çünkü artık biz sizin oranlı raporunuza bakmıyoruz, vergi indiriminize bakmıyoruz. Sizin çalışma gücü kaybınıza bakıyoruz diyecekler ve çalışma gücü kaybından so- dolayı da emekliliklerini kabul etmeyecekler. bir on iki bin sekizden sonra zaten sigortalı olanlarda böyle uygulama vardı. Biz bunları yaşadık, biliyorum neler olduğunu. bir on iki bin sekizden önce ilk defa sigortası olanlarda da artık vergi indirimli emeklilik yok. Ama süreli ya da süresiz fark etmez. Bu yasa yürürlüğe girene kadar emekli olanlar zaten süresizse kimse dokunmayacak. Süreli ise de rapor bittiğinde tekrar kontrol sonrasında yine vergi indirim oranına yetecek kadar derecesi varsa devam edecek bu durumda olanlarda. Yani süreli süresiz aynı haklar devam edecek ama emekli olanlar da emekli olmamış olanlar da artık büyük bir kısmı emekli olamayacak.
Ha, yani e, emeklilik kalktı ama tabii emekli olanlara halihazırda hakları alınmayacak ellerinden.
Emekli olanların hakları ellerinden alınmayacak.
Alınmayacak ancak e, işte iki bin sekiz ne, ne hangi tarih dediniz? Bir dakika.
bir on iki bin sekizden önce sigortalı olanların vergi indirimli emeklilik hakları vardı. bir on iki bin sekizden sonrakilerin yoktu. Şimdi hem bir on iki bin sekizden öncekilerin ve sonrakilerin hiçbirinin olmayacak.
Peki nasıl emekli olacak bu arkadaşlarımız?
O kişiler normalde artık primlerini falan tamamlayarak ederek emekli olacaklar.
Yani normal engelli olmayan insanlar gibi mi?
Evet, normal engelli olmayan insanlar gibi emekli olacaklar.
Çalışamıyorlarsa?
Çalışamıyorlarsa az günle yaşı bekleyecekler. Mesela S S K'da yedi bin gün değil de mesela dört bin beş yüz ise dört bin beş yüzde kadın elli sekiz, erkek altmışı bekleyecek.
Kaç gün?
sekiz Eylül doksan dokuzdan önce sigortalı olduysa, prim gününü çalışamıyorsa, tamamlayamıyorsa işte ya Bağkur'dan beş bin dört yüz prim günüyle isteğe bağlı dışarıdan ödeyecek. Kadın elli altı, erkek elli sekiz ya da, e, işte normal primini tamamlayacak, e, emekli olacak ya da üç bin altı yüz günde kadın elli sekiz, erkek altmış yaşını bekleyecek. Yani söylemek istediğim vergi indirimli emeklilik bitti.
Hmm.
Diğer bir konu, şu anda sahte sigortalılık konusunda çok sıkı bir denetim var. Bir kişi bir iş yerinde gerçekten fiilen çalışmıyorsa bunun adı sahte sigortalılık. Yani ben S S K'dan emekli olmak için benim prim günüm eksikse ben sizin yanınıza gelip Şebnem Hanım beni firmanızda bir sigortalı gösterin, ben de size aylık parasını vereyim deme gibi bir durumum olsa, siz de beni sigortalı gösterseniz tespit edilirse Siz de bu parayı alıp e, S G K'ya yatırsanız dahi bu para artık geri ödenmiyor. Artı sahte sigortalılık günleri iptal edilen kişiler emekli olmuşsa o günler çıkartıldığında emekli olamıyorsa emeklilikleri de iptal olacak geriye doğru. Yasal faiziyle beraber hem emekli aylıkları hem sağlık harcamalarının parası bunlar geri istenecek. Bu nedenle gerçekten bir iş yerinde fiilen çalışmıyorsanız, kendinizi sağda solda sigortalı gösteriyorsanız ya da göstermişseniz nasıl bir yol izleyeceğinizle ilgili bakın muhakkak bizimle irtibata geçin.
Evet, çok önemli. O zaman irtibata geçmek.
Kesinlikle bizimle irtibata geçin.
Hemen ekrana telefon numaralarını vereceğim Özgür Bey. Çok önemli.
Yani başınız çok ağrıyacak. Ben bunu altını çizerek söylüyorum.
Evet. Ee, başınızın ağrımaması için arkadaşlar ekrana telefon numaraları verdim. Üstte ve altta hemen K J kısmında ve yukarıda Özgür Bey'in ofisinin telefon numaraları var. Ee, buradan WhatsApp'tan danışmanlık hizmeti almak istiyorum diye mesaj yazabilirsiniz. Özgür Bey'in ekibi size geri dönüş yapacak. Özgür Bey'le aranızda bir randevu oluşturulacak. Çok e, sakat bir konu. Hani tabiri caizse öyle denir ya, hakikaten çok sakat bir konu.
Çok konu var. Mesela kendi şirketinde sigortalı olanlar, işte yurt dışı borçlanması yapmış, isteğe bağlıyla bin iki yüz altmış bir günü kaçırmış. Ee, bir de sadece sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz değil, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan sonra iki türlü emeklilik var.
Hı hı.
Kadınlar elli sekiz yaşında dört bin beş yüz yedi bin gün. Erkekler dört bin beş yüz ve yedi bin günde de altmış yaş. Ne yapmanız lazım? Yani işten ayrıldınız, dört bin beş yüz gün yeter mi? yedi bin günün bir avantajı olur mu? sekiz Eylül doksan dokuzdan sonra sigortalı olanlar ileride kademeli emeklilik gelirse nasıl bir yol izlemeleri gerekiyor? Şimdiden planlamalarını yapması gerekiyor. O gün geldiğinde geç kalmış olurlar.
Ben bu cümleyi hatırlıyorum bir yerden. Hatırlıyor musunuz Özgür Bey?
Evet.
<laughs> E Y T yasası yıllar önce, hatta yıllar önce bakın bir gün gelecek E Y T yasası çıkacak.
E Y T'den hatırlıyorsunuz.
Mutlaka şimdiden hazırlığınızı yapmanız lazım. O gün geldiğinde böyle dımdızlak kalmayın emekli olamadan dediğiniz ve uyardığınız çok zamanları hatırlıyorum. Ki e, sizler o zaman danışmanlık alıp da teşekkürlerini sunan e, insanları da hatırlıyorum. İyi ki uyarmışsınız, iyi ki gelmişiz, iyi ki konuşmuşuz, E Y T çıktı ve emekli olduk diye çok güzel yorumlar, mesajlar da aldık e, o süreçte. O yüzden de şimdi yine Özgür Bey'in uyarılarını lütfen dikkate alın arkadaşlar, çok önemli. Buyurun.
Şimdi kademeli emeklilik konusunda ben şunu söylüyorum. Diyorum ki AK Parti olduğu sürece kademeli emeklilik çıkmaz. Kademeli emeklilik bekleyenler belki bozuluyor. Kısa vadede diyorum ki bir iki yıl içinde kademeli emeklilik çıkmaz. Belki bozuluyorlar. Ama size doğru söylüyorum. Ben size yalan mı söyleyeyim? Yalan söyleyip umutlandırayım mı? Ondan sonra ya ben de kademeli emeklilik çıkıyormuş, ben de emekli olacağım deyip umutlanmak mı istersiniz yalan yanlış bir yere? AK Parti şu anki bakın şu anki AK Parti E Y T yasasını çıkardığına dair pişman, kademeli emekliliği çıkarmaz.
Ama burası bakın Türkiye seçim öncesinde baktılar ki o koltuk gidiyor, her şey olabilir.
Evet.
Bu nedenle daha çok seçim dönemlerinde böyle konular önemli olur. Stajyerler, çıraklar, borçlanmalar, yedi bin iki yüz gün, Bağkur, Bağkur tescil, mağduriyeti. Bakın mesela G S S prim borçları olanlar var değil mi? Bir anda acayip çok genel sağlık sigortası ile ilgili konuşuldu. Bugün bir açıklama yapıldı. Genel sağlık sigortası prim borçlarını silecekler.
Evet, sileceklermiş, onu da biliyorum, haberini vermiştik e, daha önce.
Yani silmeyeceklerdi.
Özgür Bey,
Geçen açıklama yapmışlardı. Demişlerdi ki silmeyeceğiz. Ama bakın siliniyor şimdi.
Yok, silecek.
Ya, ama ödeyenler şu son iki aydır millet deli gibi gidip genel sağlık sigortası parası ödedi. Ödeyenler ödedi.
Evet.
Onlara geri ödemek yok.
Tabii tabii doğru söylüyorsunuz. Ay sürekli bir adaletsizlik. Buyurun Bülent Bey.
Özgür Bey inanılmaz bir mesaj patlaması yaşandı. Siz bu başınız çok ağrıyacak dedikten sonra e, bayağı bir hani nedir, hangi konu falan diye de yazanlar var. Konuyu kaçıranlar var. Son bir küçücük bir özet yapabilir misiniz oraya? Son yeni gelenler için öyle de kapatın isterseniz, vaktiniz yok.
Bakın ben X'te de paylaştım. İsteyenler X'te detaylı okuyabilirler. Şimdi bir kişi bir iş yerinde gerçekten fiilen çalışmıyorsa bunun adı sahte sigortalılıktır. Bu bir. İkincisi, kendi şirketinde sigortalı olanlar, gün çakışması olanlar, işte emekli olmuşsunuz ama yanlışlıkla emekli olmuşsunuz, hatalı emekli olmuşsunuz deyip emekliler tekrar denetleniyor şu anda. Doğru emekli olmuş mu? İşte özellikle kendi adına iş yeri olup, şirket ortağı olup, kendi şirketine sigortalı olanlar, başka yerde kendisini sahte sigortalı gösterenleri özellikle inceliyorlar. Yurt dışı borçlanmasıyla emekli olanlar deli gibi inceleniyor. Çünkü otuz bir Temmuz iki bin on dokuza kadar yurt dışı borçlanması yapan kişilerin Türkiye'de çalışmışlıkları varsa borçlanmalar S S K'ya sayıldı. Türkiye'de Türkiye'de sigortalılıkları yoksa Bağkur'a sayıldı. Çok kişi hiç Türkiye'ye dahi gelmeden sağda solda e, eşi, dost, akrabasının yanında kendilerini sigortalı gösterdiler bir gün. Sonrasında da gidip yurt dışı borçlanması yaptılar. S S K'ya saydırdılar. Şimdi bu e, S S K'ya ilk önce sahte sigortalılık deyip iptal ediyorlar. Bu sefer borçlanmalar da S S K'ya değil Bağkur'a sayılmış oluyor. Bağkur şartlarına göre de emekli olunmadığı için emekli aylıklarını da iptal ediyorlar. Yurt dışı borçlanması yapanların da başı belada. Kendisini Türkiye'de sigortalı gösterenleri.
Eyvah. Onların nasıl olacak peki? Onların da aynı şekilde iptal olacak.
İptal edecekler, paraları geri isteyecekler. O günleri Bağkur'a sayacaklar. Bağkur'la da emekli olabiliyorsa olacak, olamıyorsa biraz daha para ödeyecek.
Peki mesela bunu ondan sonraki süreçte tamamen emekli olma hakkını kaybediyor mu? Yani hani e,
Ha, yaşı bekleyecek öyleyse. Mesela örnek veriyorum, beş bin gününü tamamlamış, emekli olmuş. Ama S S K'yı sildikleri zaman hepsi Bağkur'da kalacak.
evet.
E, Bağkur'da da öyleyse beş bin dört yüz güne tamamlayıp kadın, e, bir de şu durum da var. Türkiye'de bu, ilk işe başlama tarihi de kabul edilmeyecek bu sefer. sekiz Eylül doksan dokuzun önüne gitmeyecek. Bağkur şartlarına geçecekler. Yani çok karmaşık bir durum olacak. Emeklilik şartları, koşulları, primi, her şey bir anda değişecek.
O çok tehlikeli bir durum hakikaten. Hemen şurada X'ten de paylaştım ben zaten e, sizin